Şimdi ikinci bir konumuza geçeceğiz ama geçtiğimiz haftalarda biliyorsunuz Harbiye konserinde ağzından küfür çıktığı için eleştirdiğim bir insandı ama kendisini çok severim. Şarkılarını da bayılarak dinlerim ve gençlere inanılmaz bir idol olduğunu ve onu örnek alan çok kadın olduğunu da biliyorum. Kimden mi bahsediyoruz? Videosu gelsin, hep birlikte izleyelim.
Neler çektiğimi bir bilseniz, yemin ediyorum ben hiç böyle tahmin etmedim. Daha evvel de tabii ki bu gibi yerlerin provası, ön provası yapılamıyor. Yani mesafeler açısından. Sizlerin yüzünüzden <laughs> demeyeceğim. Ama benim yüzümden geç kaldığım için, çünkü sizler de çok beklediniz biliyorum, gördüm geçerken. Çok özür diliyorum. Tabii şöyle komik bir şey oldu. Şimdi herkes herhalde daha rahat kılıklarla çıkıyor buraya, bilmiyorum ama ben birazcık işte eteği uzun yok bilmem ne falan derken Sprinter arabayla geldim ayakta. Çünkü yani aman elbisen buruşmasın, aman bilmem ne olmasın falan derken tabii ki birazcık da bu kadar sizleri çok sevdiğim için, çok özenli olduğum için birazcık da ondan kaynaklanıyor. Kusura bakmayın ne olur. Çok teşekkür ediyorum o güzel anlayışınız için, o güzel...
Ajda Pekkan bir star. Bunun tartışmaya bile açık değil. Gerçekten kendisi bir ekol. Ve bu ülkede bu yaş grubunda olup onun gibi hala sahnede bu kadar iyi performans sergileyebilen bana sayın deseniz parmakla sayılacak kadar azdır. Hani onun yaşına yakın olarak Nükhet Duru'yu görüyorum. Gerçekten sahnede hem dans edip hem de mihrabı hala yerinde gençlere taş çıkaracak kadar iyi oluyor, iyi duruyor sahnede. Diğeri de Ajda Pekkan'dır. Sahne kostümlerine özen gösterir. Mutlaka her sahnesinde farklı bir tarzda gelir. Bir gün bir bakmışsınız ki Teksas'taki bir cowboy girl gibi gelir. Bir gün bir bakmışsınız Alaturka'dır. Bir gün bir bakarsınız bir sambacı gibi giyinir. Ve o fiziği hakikaten yaşına rağmen inanılmaz iyi bir kemik yapısı var. Sadece kendisinin değil, ben Semiramis Pekkan'ı da çok beğenirim. Sosyal medyada o dingin, sakin, tane tane konuşmaları, hayata dair yaptık yorumlarını da çok beğeniyorum. Ve abla kardeş bu kadar mı birbirinize benzersiniz? Herhalde genetik bir miras, genetik bir şans diye düşünüyorum. Çünkü ablası da aynen Ajda Pekkan kadar Genç, naif ve çok hoş bir kadın. Şimdi Ajda Pekkan, burası Efes Antik, İzmir'in Efes Antik konser alanı, tiyatro alanı burası. Bu sebepten alan olarak hakikaten ulaşımı zor bir sanatçı için oraya kadar gelmesi vesairesi. O da diyor ki hani ben geç kaldım. İlk kez belki de Ajda Pekkan sahnesini bir saatlik bir rötarla geldi. Ama oraya da tepki gösteren insanlar sahneyi terk etmişler. İzleyiciye baktığım zaman kendince haklı olabilirler. Ama ne olursa olsun Ajda Pekkan seyircisine saygısı yıllardır bilinen bir kadın. O yüzden böyle şeyler de yapmayacağını herkes bilir. Demek ki kendisi de itiraf ediyor zaten. Başıma çok şey geldi. Hani burası ulaşım açısından gelmek ve prova açısından zor olduğu için prova yapmadan sahneye çıkıyor. Zaten arkasındaki saz ekibi prova yapmasına da çok gerek duymuyor. Genellikle sanatçılar provalara gidemedikleri zaman kendi ses renklerine uygun vokalist seçtikleri için vokaller onun yerine prova yaparlar. İşte ses düzenine bakarlar, efendime söyleyeyim sesleri organize ederler. Orada konser alanında insanların ruhunu rahatsız etmeyecek, kulaklarını tırmalamayacak bir tesisatın olması gerektiği için onların kontrollerini de genellikle dediğim gibi vokalistler yapar. Ajda Pekkan'ınkini de vokalistler gerçekleştirmişler. Sahne kostümü yine çok güzel ve farkındaysanız hangi sahneye çıkacaksa şehri, mekanı, izleyiciyi, ambiyansı çok özen gösteriyor. Burada da bir Yunan tanrıçası gibi duruyor gerçekten. Giyime bakarsanız tam bir mitolojideki o Sezar dönemindeki kadınlar gibi giyinmiş. Çok da beğendim. Çok da güzel olmuş. Maşallahı var. Ama Ajda Pekkan'ın zaten sahneye çıkmadan önce mümkün mertebe bu tarz yerlerde ya da diğer konserlerinde, halk konserlerinde ya da bu tarz açık konserlerde koşu bandına çıktığını herkes bilir. Sahne öncesinde mutlaka formunu korumak için bir kondisyon yapıyor kendisine. Yemesine çok dikkat ediyor. Özellikle 6-7'den sonra yemek kesinlikle yemez. Sıvı tüketir genellikle ve estetik harikası diyor ya bazıları. Ya güzel kardeşim, yüzüne estetik yaptırırsın. Ben yüzünü gerdiren birçok kadında gördüm. Hakikaten biyonik gibi oluyorlar. Bu yüz gerdirme operasyonları benim çok hoşuma gitmiyor açıkçası. Türkiye'de bunu iyi yapan doktor var mıdır? Vardır ama çok birbirine benziyor kadınlar. Ve konuşurken yüzleri o kadar geriliyor ki şuraları şöyle. O yüzden de ağızlarında böyle bir joker gibi bir ağza sahip oluyorlar. Yurt dışında bunu yapan belli başlı birkaç tane doktor var. Ama onun dışında yüz germeleri çok böyle orijinal ve doğal bulmuyorum. Tamam, Ajda Pekkan yüzünü gerdirdi. Vücudunu ne yapacağız o zaman?
Yani konserine gittiyseniz fark ediyorsunuzdur. Ya benim onun yaşındaki etrafımda gördüğüm arkadaşlarımın anneleri, anneanneleri iki beli büklüm geziyorlar. Ha diyeceksiniz ki bunlar da kusura bakmayın elleri sıcak sudan soğuk su mu gördü? Ünlülere bakın, eli sıcak sudan soğuk suya girmemiş birçok kadın var. Vallahi benim annem 76 yaşında. Ajda Pekkan'la yarışır. Yani anneme de şimdi burada şey söyleyemeyeceğim. Annem izliyorsan ellerinden öpüyorum. Maşallahı var. Allah nazardan saklasın. Anneme derim ki ben mesela niye her sabah kalkıp bu evi temizlersin, havalandırırsın anneciğim, ne gerek var? Sürekli kendine iş çıkarıyorsun. Annem de der ki durursam ölürüm. Benim durmamam gerekiyor. Belki de bu yüzdendir annemin bu kadar dinç olması, merdivenleri kendisinin çıkması, bu kadar hala mihrabının yerinde olması. Anneciğimin sadece göbeciği var. Ne de olsa 5 tane çocuk, 5 kardeşizmiş, 5 tane çocuk dünyaya getirmiş. Onun yarattığı bir göbek problemi var annemin. Ki onu da zaten ameliyat ettirelim, ben de Ajda Pekkan gibi olmak istiyorum dedi. Tamam anneciğim ne istiyorsan yapalım dedik. Ama doktor anestezi almasının riskli olduğunu söyledi. Uzun bir anestezi alması gerekiyordu. Vazgeçtik, biz anneciğimizi göbeğiyle seviyoruz çünkü. O yüzden hiç gerek duymadık. Anneciğim biz seni göbeğinle seviyoruz. Ama Ajda Pekkan hakikaten idoldür. O yüzden sahneye bir saatlik geç çıkması bence büyük bir olay değil. Çünkü o her zaman için izleyicisine saygı gösteren, saygısında kusur etmeyen, bakımıyla, duruşuyla özel bir kadın. O yüzden bence bu yine de insanların tolere edeceği bir şey diye düşünüyorum. O yüzden Ajdacığımızın yanaklarından öpüyoruz. Aslında Ajda'nın yaşında başka biri olsa elinden öperdik ama Ajda'nın da eli öpülmez be. Yanağı öpülür değil mi Bora Bey yani? Şimdi Ajda Pekkan'dan bahsediyoruz. Evet, şimdi Ajda Pekkan'la ilgili çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. İnsanlar tepki göstermiş ama bence tolere edebileceğiniz bir şeydi. Çok da şey yapmamak lazım ya. Ajdacığımız özel bir kadın. O yüzden de ona özel davranmamız lazım. Bak yine sırtım üşüyor. Vallahi billahi oradan oradan geliyor soğukluk. Ama olması gerekiyor. Stüdyo çok sıcak oluyor bu sefer de.